Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Gezgin Nilüfer Öğretmen'e hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız gördüğünüz gibi gayet iyiyim. Yani modumdayım yine diyeceğim. Evet. <laughs> Şimdi bugün ne yapacağız acaba? Bugün de arkadaşlar sizlere şöyle bir kırmızı, şöyle de bir sarı diyeyim. Sarı, kırmızı yine cimbom herhalde. <laughs> Değil mi? Evet, cimbom. Şimdi ben bugün böyle şey modundayım arkadaşlar. O kadar özledim ki gerçekten söyleyeyim. Hani böyle daha önceki zamanlarda olduğu gibi bir gün önce dört beş tane börek, çörek, ondan sonra işte tatlı tuzlu, hatta yedi sekizi falan bulurdu yani yaptıklarım. Şu masayı böyle donatıp ve bugün onu yapacağım. Hani kendime böyle misafir, kendimiz biz bize misafirliğe geleceğiz arkadaşlar. O nedenle biz bize misafirliğe geleceğimiz için de ben böyle hazırlandım. Şimdi sizlere bir börek tarifi vereceğim. Ne olabilir bu börek tarifi? Kırmızılı ve sarılı bir börek tarifi. Hadi bakalım düşünün. Ha, şimdi böyle giyindim. Neden? Biraz modumuz değişsin arkadaşlar. Ha diyeceksiniz hocam düğüne mi gideceksiniz yani o şekilde giyinmişsiniz. Ay evet, ben bunu da çok severim arkadaşlar. Şıkır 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 da hesabı. Şöyle e, hatta bunu ben okulda giydiğimde e, diyorlardı ki ay işte şey koyun mu var? <laughs> Onu falan hatırlarsınız herhalde, böyle şıkır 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 da şıkır şıkır. <laughs> Koyun mudur nedir falan yani öyle bir kemer. Ay bunu da e, kaç senelik tabii yeğenimin, hani düşünün o e, şey sarı kız çocuğu var ya ki o daha sonra oldu bir, yani herhalde on beş sene kesin oluyor bu eteği alalı. Ne güzel değil mi? Hani bir de alışveriş videom vardı. Hatırladınız mı? Hani e, alışverişi ne zaman yaparım falan. Bu pahalı aldığım eteklerden biriydi arkadaşlar. Neden? Çünkü Kasım'da yeğenim nişanlandı. E ne yapacağız? İşte yeni bir şeyler alalım falan filan. İşte o zaman almış olduğum bayağı bir pahalıydı. E, hatta hiç unutmuyorum. O zaman şimdi yüz yirmi T L'ydi. Bilmiyorum şimdiki bir iki yüz falan olabilir mi? Ve yarıya düşmüştü. Şimdi böreğimize geçelim. Harika bir börek yalnız. Tamam. Ve böyle kırmızılar eşliğinde size yapacağım.